Süreç çok önemli. Halkımız için, gençlerimiz için, ülkemiz için, Türkiye halkları için çok çok önemli bir süreç. Çok önemli süreçlerden geçiyoruz. Evet, yapılan görüşmeler, toplantılar çok çok önemli, çok kıymetlidir. Türkiye halklarının geleceğini belirliyor bu süreçler. Evet, Abdullah Öcalan dediği gibi birey özgürleştiği oranda toplum, toplum özgürleştiği oranda birey özgür olabilir. Bireyler özgürleşmediği sürece toplum özgürleşemiyor. Süreçler biraz uzayacak. Tabii kısa süreçler olmayacak. Çünkü başka ülkelerde yapılan görüşmelerde yapılan ateşkes olsun, silah bırakma süreçleri de yaşanmıştır. Onlarda gördüğümüz üzere bu bir süreçtir. Yani süreçli olacak bir şeydir. Tabii isteriz ki daha hızlı gelişsin, daha güzel olsun, güzel yerlere evrilmesini çok isteriz bu süreçlerin. Öyle olmasını da temenni ediyoruz ve onun için de çalışmalar yapıyoruz. Tabii geçmişten bu yana yaşadığımız, daha önceki süreçlerde gördüğümüz şeyde ister istemez biraz tereddütteyiz. Acaba daha önceki süreçteki gibi sıkıntı olur mu? Tekrar bu süreçte başa dönülür mü? Biraz tabii korku var, biraz endişe duyuluyor. Ama tabii onlar da çok istiyor. Kadınlar özellikle çok çok istiyor. Çünkü nedir kadınlar? Çocukları için, çocuklarının geleceği için. Kadınlar olsun, anneler olsun, gençler olsun. Genç kadınlarımız gerçekten bu süreçte ister istemez bir endişeleri, bir korkuları var. Bu korkuları artık aşmak istiyorlar. Biz de bu süreçte mesela parti olarak, DEM Parti olarak, evet Adıyaman'da özellikle bir de biliyorsunuz deprem, büyük bir deprem felaketi yaşadık. Depremden sonraki süreçte evet insanlar psikolojikmen de çok büyük çöküntü yaşadılar. Evet, istiyorlar ki bu süreçte evet barış olsun.
Uzunca bir aradan sonra o ses, o hissiyat, o duyguyla tekrar bütünleşme gibi bir durum bizleri hem çok duygulandırdı hem müthiş bir güç verdi bize kadınlar olarak. Biliyorsunuz Sayın Öcalan'ın paradigması kadının bütün kalıplarını yıkan, Orta Doğu, dünya üzerindeki bütün kadın mücadelesine rehberlik eden ve Kürdistan'daki Kürt özgürlük mücadelesinin önemli taşlarından bir tanesidir. Önderliğin yaratmış olduğu paradigmanın merkezine kadını koyması haliyle hem bizler üzerine çok ciddi bir sorumluluk yüklüyor, hem de aynı zamanda ciddi bir güç almamıza sebep oluyor. Tabii ki olumlu yaklaşılıyor da bu noktada. Çağrısı bütün Kürdistan kadınları için büyük bir coşkuyla karşılanmıştır ve Kürdistan kadınına da ciddi roller, misyon yüklemiştir. Biz de bu misyonun görevlerini yerine getirmek için elimizden geleni yapacağız. 27 yıl sonraydı. Bugünkü çağrıyı ilk hissettiğimizde içimizde fırtınalar kopuyordu. Hem 27 yıl sonra var olan o tutku, o heyecan, o duygunun tekrar karşımıza çıkması ama aynı zamanda bir tık da bir hüzün vardı. Hala dört duvar arasında ama yüzündeki o umut, o tebessüm, sözcüklerinin tane tane okunması, her kelimenin böyle nakış gibi Tek tek belirlenerek ve detaylarıyla aktarılması bizler açısından müthiş bir duygu uyandırıyordu. Ya anlatılmaz bir duyguydu. Hakikaten bir kadın olarak çok ciddi bir güç, hissiyat, maneviyat oluşturdu. Aynı zamanda da müthiş bir coşku oluşturdu. Belki de aslında söyleyebilecek çok şey var önderliğe dair ya da işte çok belki farklı derin duygularla anlatılabilir ama 27 yıldan sonra gelen o coşkuyu, o sevinci, o hissiyatı çok aktarabilecek cümleyi doğru kullanabileceğimi düşünmüyorum. Hala o heyecanın içerisindeyim.